Tabii ki de cinsel fetişizmle ilgili şöyle derli toplu 4 maddede özetleyebileceğimiz bir açılım yapmak mümkün. Böylece hep beraber düşünmüş, hep beraber anlamış ve durumumuzu da değerlendirmiş oluruz. Nereye kadar kabul edilebilir, nereden sonrası bir problem olarak görülebilir? Cinsel fetişizmle ilgili öncelikle bilinmesi gereken şey, genel olarak insanlar bir başka kişiye birçok açıdan arzu geliştirebilir, şehvet duygusunu hissedebilir. Cinsel motivasyon dersiniz, arzu, istek dersiniz, ne derseniz deyin. Ama bütün arzunun ve isteğin, cinsel heyecanın bir başkasına yönelik olması içerisinde birçok unsuru barındırabilir. Bir etkileşim süreciyle birlikte genellikle bunu hisseder ve o kişiyle beraber olma amacını taşırız. Tabii böyle düşündüğümüzde düz olarak bir kişinin bütününü doğrudan algılamak, böyle başlamak yerine ses tonu tahrik edici olabilir birinin, giyim tarzı tahrik edici olabilir, bir duruşu, bir bakışı veya flörtöz bir yaklaşımı ilgi duymamızı tetikleyebilir. Bizi bir kişiye yaklaştıran sayısız unsur sayabiliriz. Ne kadar çok insan var, o kadar o kişiyi bir başkasına karşı harekete geçiren unsur var. İşte fetişizm derken belli bir noktaya kadar bu elbette anlaşılabilir bir durum. Peki nereden başlar? Ucu bucağı nereye varır? 4 maddede derleyip toparlayalım. 1. Öncelikle bir insanın, kişinin bütünlüğü dışında, yani bir kişiyle beraber olmak, onunla bir birliktelik yaşamak dışında cinsel motivasyonunun sadece ve sadece partnerinin veya partneri olmasını hayal ettiği kişinin vücudunun belli bir bölgesine odaklanması ve bütün motivasyonunun mesela karşısındaki kişinin ayağına yönelik olması. Hani ayak fetişizmi çok meşhurdur ya. Öyle ki cinsel motivasyonunu besleyen, yükselten ve ona yaklaşma isteği ve arzusu ve şehvet uyandıran, içerideki o büyük arzuyu tetikleyen, oluşturan, yoğunlaştıran unsur karşısındaki kişinin ayağıysa elbette ki şöyle düşünülebilir. Ayağı güzeldir, bunun neyi yanlış? Fakat burada kişinin bütününden çok bir organı, bir parçası daha çok önüne geçiyorsa, yani arzunun hedefi kişinin bütünlüğünden, bütün cinsel özellikleriyle beraber, bütün cinsiyet özellikleriyle beraber kişinin bütünlüğünden çok bir parçası ön plana geçiyorsa burada fetişizmden bahsetmek mümkün. Ayrıca bedenin bir organı, bir parçası dışında herhangi bir nesneye yönelikse, tüm o arzu, istek, bütün o zihninin, beyninin, tüm bedeninin arzuyla dolup taşması mesela naylon çorap veya bir ayakkabı ile tetiklenip ama tetiklendiği o nesnenin dışına taşamıyorsa, kişiye sirayet etmiyorsa, sadece o nesne ve o nesnenin kendi iç dünyasında uyandırdığı o fantazi ikliminde yükseliyor ve o nesne, ayakkabı veya çorap kişinin bütünlüğünün, cinsiyetinin önüne geçiyorsa burada fetişizmden bahsetmek mümkün. İkinci madde, peki neler fetiş nesneleri arasındadır veya hangi organlar fetiş unsurları içerisinde yer alır dediğimiz zaman her şey olabilir.
Yıllar içerisinde müracaat eden, bu konuyu gündeme getirme ihtiyacı duyan insanlarda çok farklı fetiş unsurları elbette ki duyma imkanı oldu. Bunlar içerisinde mesela eller, ayaklar veya sadece göğüs, sadece dudak, sadece sırt kısmı, sadece kalça, yani bedenin herhangi bir organı olabilir, saç olabilir veya şişman fetişizmi denen bir şey var. Sadece kendi zihnindeki, kendi hayalindeki o nasıl bir anlam büründürdüyse kilolu bir bedende aşırı şişman bir göbek onu harekete geçiriyor olabilir veya çok aşırı zayıf bir beden, yani neredeyse kemikleri sayılacak kadar aşırı zayıf bir beden onu harekete geçiriyor olabilir. Veya herhangi bir nesne. Bunların çok popüler olanları zaten yazılıyor, çiziliyor zaman zaman medyada, konuyla ilgili metinlerde. Ayakkabı olabilir, tırnak, oje olabilir, iç çamaşırı olabilir. Özellikle filmlerle beraber, romanlarla beraber işlenmesiyle daha çok yaygınlaşan lateks kıyafetler olabilir. Kilotlu çorap, fileli çorap, bir şal, bir renk, herhangi bir nesne, karşıdaki kişiyle ilgili herhangi bir nesne, bir kıyafet, onun kullandığı bir eşya fetişistin bütün arzularını tetikleyebilir. Demek ki aslında herhangi bir organ kişinin iç dünyasında o kişinin cinselliğinden beklenebilecek bütün zihinsel aktiviteyi, bütün hormonal aktiviteyi tek başına karşılayabilir bir sembol, bir nesne durumuna geçebilir. İşte burada tam bir fetişizmden bahsetmek mümkün. Yani her nesne olabilir veya organın her parçası olabilir. Ama genellikle bu cinsel uzuvlar dışındaki organlar veya cinsel uzuvlar dışındaki herhangi bir kişiyle ilgili herhangi bir nesne olabilir. Kişinin kendisine belirli bir şekilde davranılmasını istemesi veya partnerinden belli bir şekilde davranmasını istemek ve buna zorlamak da fetiş tanımı içerisinde yer alabilir elbette ki. Peki üçüncü madde, buraya kadar tamam anladık. Bu bir problem mi? Öyle ya. Kim karışır ki kimin kapalı kapılar ardında gerçekleşen özel hayatına, cinsel yaşantısına kim karışabilir ki? Gayet mantıklı. Eğer çiftler, erkek veya kadın fark etmez, kendi fetiş nesnelerini, fetiş unsurlarını partnerleriyle paylaşıyorsa ve her ikisi için de bir problem yoksa, bunu cinselliğe başlamanın ve sürdürmenin bir tatlılığı, bir köprüsü olarak kullanıyorsa ve her ikisi de mutluysa problem yok elbette ki. Problem olarak karşımıza çıkmasının birinci sebebi partnerlerden bir tanesi bu duruma uyum sağlayamayabilir. Bunu çok saçma görebilir, sapkınlık olarak görebilir. Bunu kendi varlığını hiçe saymak, kendi cinselliğinin, cinsiyetinin aşağılama biçimi olarak görebilir. Cinsellik iki kişilik bir iştir ve taraflardan bir tanesi bunu kabul edilmez olarak görüyorsa, karşıdakinin cinsel motivasyonu kendisinin cinsel karamsarlığına dönüşüyorsa bu bir problemdir. Bir çift problemidir. Birey açısından ise şu doğru noktayı bir defa koymak lazım. Normal bir cinsel yaşam için partneriyle tatmin olabileceği, hem kendisinin mutlu olup hem de partnerini mutlu edebileceği bir cinsel yaşantı için herhangi bir kıyafeti tetikleyici olarak, tahrik unsuru olarak görebilir.
Renkli bir iç çamaşır veya naylon çorap veya yüksek topuk giymiş diyelim ki eşi veya erkek belli tarzda bir boxer giymiş veya belli tarzda bir kıyafet giymiş. Bu taraflardan biri için bir tahrik unsuruysa, cinsel motivasyonu yükselten bir tetikleyici ise ve ama sevişme, birleşme kişiyle beraber oluyorsa, fetiş unsuru cinsel birleşmenin bir köprüsü, bir aracısına dönüşüyorsa, tatmin kişilerin birbirleriyle birlikte olup mutlu olmasıyla beraber bir paylaşım içerisinde sonuçlanıyorsa burada hiçbir problem yok. Herkes her şeyi kendi yatak odasında elbette ki harekete geçiren bir unsur olarak kullanabilir. Fakat problem burada başlıyor işte. Eğer kişi fetiş nesnesini, her neyse o artık fetiş unsurunu bir istekten, bir başlatıcı unsur, bir tahrik edici unsur, isteği kabartan bir katalizör, bir kolaylaştırıcı, bir harekete geçirici şeklinde değil de mutlak bir zorunluluk olarak görüyorsa, bu olmazsa asla ve asla herhangi bir cinsel motivasyon ve cinsel işlevsellik içerisinde bulunamıyorsa burada problem var demektir. Bununla beraber bunun daha ileri bir safhası cinsel işlev bozukluğu tanımı içerisinde yer almasının daha belirgin ve problemin daha büyük hale gelmiş olmasının biçimi ise eğer kişi fetiş nesnesi her neyse, bir ayakkabı diyelim ki, ayakkabının onun cinsel arzularını tetiklemesinin ötesinde bütün cinsel aktivitesini ayakkabıyla yaşıyorsa, ayakkabıyla sevişip ona temas ederek, ayakkabıya dokunarak veya ayakkabıyı kendi beden üzerinde hissederek, ayakkabıyı her ne şekilde kullanıyorsa artık kişiden kişiye değişebilir. Sadece ve sadece bununla tatmin oluyor ve cinsel işlevini fetiş nesnesiyle tamamlıyor ve tatmin oluyorsa, mastürbasyonla mesela tamamlanıyorsa, bu karşısındaki kişiyi tamamen dışlayan, onun bütünsel cinsel varlığını bir şekilde devre dışı bırakan ve bütün cinselliğini sadece bir eşya veya vücudun belirli bir parçası üzerinde başlatıp tamamlıyorsa bu gerçek bir problemdir. Peki bunun için ne yapmak lazım? Dördüncü madde. Cinsel fetişizmi yaşayan insanlar genellikle fantazi dünyaları geniş insanlardır. Genellikle gizli bir ajandaları vardır. Çünkü problem düzeyindeki fetişistler bunu herkese kolay kolay anlatamazlar. Bütün imkanları o fetişlerini yaşamaya uygunsa genellikle kimseye müracaat etmezler. Çünkü o fetiş duygularını tatmin edecek imkanlar buluyorlar demektir. Fakat eğer ortada bir çift varsa, bir evlilik varsa, bir eş varsa bu durumu aşmak için eşleriyle normal bir cinsel yaşam sürdürebilmek için bazen eşlerine söyleyemedikleri fetişlerini gelip elbette ki bir uzmanla paylaşıp bunu aşmak istediklerinde bunu bir problem olarak masaya yatırır ve destek arayışında bulunurlar. Bunun dışında insanlar genellikle o gizli ajandalarında yaşamaya devam ederler. Tabii bazı fetişistler bunu yaşamlarını aksatacak şekilde Abartılı sosyal yaşamlarını, iş yaşamlarını olumsuz etkileyecek bir düzeyde yaşarlar. Mesela birinci katın balkonunda çamaşırlar asılıdır ve oradan geçerken gözü o belli bir renkteki kadın iç çamaşırına takılır. Oradan geçip gidemez. O derece o fetiş duyguları uyanır. Oradan geçip gidemez. Üstelik giyilmiş bir çamaşır olmasının onun fantazi dünyasında çok daha büyük bir anlamı vardır. Birkaç kez geçer ve nihayetinde dayanamaz ve çamaşırı çalmaya yeltenir. Bazıları çalar ve biriktirir. Normal sosyal yaşamda belli bir görevi olan, belli bir kariyer olan bir insan olduğunu düşünün. Bu ciddi bir boyuttadır. Ve bu insanlar kendi yaşamlarını, kendi sosyal yaşamlarını, iş yaşamlarını risk altında hissettiklerinde, artık bu öne alınmaz bir duygu girdabına dönüştüğünde bazen bundan nasıl kurtulabilirim diye problem olarak terapi masasına gelir. Saplantılı bir şekilde bu cinsel yönelimin elbette ki birçok sebebi var. Ne kadar çok kişi varsa o kadar çok sebep vardır. Genellikle travmatik bir yaşantı vardır bu hikayelerin altında veya öğrenmeyle de bu gerçekleşebilir. Mesela o lateks kıyafetler, o özel yapılmış bir takım kıyafetler, deri kıyafetler genellikle filmlerle, internetle, öğrenme yoluyla aslında yaygınlaşan şeyler. Burada olan şeyi şöyle özetlemek lazım aslında. Cinsel enerjinin partnerinin cinsel bütünlüğüne değil, cinsel enerjinin bir nesneye ve onun bir parçasına yönelmesi ve obsesif bir şekilde, takıntılı bir şekilde, zorlantılı bir şekilde onu aşamaması. Kişinin bir parçasının, ayağının, parmağının veya giydiği bir kıyafetin, ayakkabının, bir iç çamaşırının veya bir çorabın karşı cinsle ilgili bütün arzu ve tatmin duygularını tek başına temsil etmesi ve yerine getirmesi şeklinde bir saplantılı durum söz konusu olduğunda ve kişiler bunu problem olarak kendi yaşamları için, kendi mutlulukları için bir risk görmeye başladığı andan itibaren o gizli ajandalarından çıkıp bir uzmana müracaat etmeli. Çünkü bu yanlış adrese kodlanmış cinsel enerjinin doğru adrese, karşısındaki insanın cinsel bütünlüğüne ve özelliklerine yöneltilmesi mümkün. Bu ise derinlikli, iyi çalışılması gereken, titizlikle çalışılması gereken bir terapötik süreci gerektiriyor. Bu sebeple partnerlerinden bir tanesi veya kişinin kendisi böyle bir durumdan muzdaripse elbette ki bir uzmana müracaat etmesi gerekiyor. Hepinize mutlu birliktelikler diliyorum.